Verilmiş sadakan varmış abi. O pusudan kurtulman bir mucize.
Bana yaşlı karı muhabbeti yapma. Nerede telefonum benim?
Burada abi.
Hadi sen çık.
Ne var ulan şerefsiz?
<laughs> Niye hemen açmadın ya? Ölüm haberimi mi bekliyorsun? Eğer öyleyse daha çok avcunu yalarsın.
Allah'ın günü çuvala girmedi Ertan. Bayramdan bayrama dikey olarak geldiğin o cami var ya. Seni oraya bir gün yatay olarak getireceğim. Al işte sana İsmet Ali Topçuoğlu sözü.
Bana bak ihtiyar, masal anlatmam bittiyse şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Merve bana geldi, ayaklarıma kapandı, yalvardı babamı öldürme diye. Senin haberin var mı? Ben ona söz vermiştim ama şu andan itibaren o sözümden cayıyorum.
Ne diyorsun lan sen? Merve sana mı geldi? Yalan söylüyorsun. Merve böyle bir şey yapmaz.
Tabii tabii yapmaz. Emin ol yapmaz. İstersen sen kendin sorarsın ona bugün. O da sana anlatır karşımda nasıl zırlayıp ağladığını. Bundan sonra ayağını denk al Topçuoğlu. Adının geçtiği yerlerde bile silahlar patlayacak.
Merhaba. Hayırdır? Baba? Sen bir şey mi kızdın?
Sen nasıl... Baba. Çekil lan, bırak beni. Sen nasıl olur da beni vuran adamın ayağına kadar gidip özür dilersin? Sende hiç utanma arlanma yok mu kızım?
Ben senin canını şimdi...
Ulan ben senin var ya... Ne yapıyorsun? Senin babanın...
Baba yeter!
Yeter artık! Bu anlamsız savaş bitmek zorunda, anlıyor musun? Biz bunları niçin yaşıyoruz? Şu düştüğümüz hale bak ya.
Anne!
Yok bir şey oğlum. Yok bir şey.
Sen var ya, yat kalk bu çocuğa dua et. Eğer Umut'un hatırı olmasa seni bu evde bir dakika bile tutmazdım. Sen benim bütün hayallerimi alt üst ettin. Şimdi çık git. Bir sürede benim gözüme görünme. Defol git Merve.
Anne niye ağlıyorsun?
Dedenle biraz tartıştık Umut'cum. Hadi meleğim sen odana git. Hadi anneciğim.
Gitmem. Babam olsaydı o seni korurdu. Ne zaman barışacaksınız? Geri dönecek mi?